Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugünkü çıkaracağımız karakter ne? Bugünkü çıkaracağımız karakter Leon arkadaşlar. Leon nasıl çıkartılır? Size bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle, ilk önce ben size diyeyim. Şuradan profilden profil bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Leon'a şöyle basılı tutuyoruz. Ya basılı tutun dedim, abanıyorsunuz. En sonunda basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra hala basılı tutarken Cini'ye basıp hemen çıkıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bunu yapmazsanız olmaz. Ondan sonra savaşçılar bölümüne gireceksiniz arkadaşlar. Gene arkadaşlar demeye başladım. Şöyle, nerede Leon? Leon'umuzu alıyoruz. Bir deniyoruz Leon'u. Şöyle hemen göstereyim. Bu arada sesim kesiliyorsa özür dilerim. Gene internet gazabına uğramaya başladık. Şöyle. Bunların hepsini birer kere öldürüyoruz. Ama arkadaşlar dikkat edin. Birini öldürmeden diğerlerine geçmeyin. Yoksa taktik işe yaramıyor. Şöyle. Şöyle şunu da öldürelim. Arkadaşlar bu bölümü diğerleri doğmadan yapmanız gerekiyor. Şunu da şuradan öldürelim. Bundan zarar alsanız da herhangi bir şey olmaz. Böyle bir şey yok. Şöyle hemen şuraya şöyle girelim. Bunları öldürürken hiçbirinin doğmaması gerekiyor. Buna da dikkat edin. Eğer diğerleri doğarsa taktik işe yaramıyor. Şöyle. Şöyle öldürelim hemen. Diğerlerinin doğmaması gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Yapmıyorsunuz, ondan sonra karakter çıkmıyor diye yorumlara abanıyorsunuz direkt. Burada herhangi bir sıraya dikkat etmenize gerek yok. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izleyenin %80'i kanalıma abone değil. Lütfen kanalıma abone olun. Şöyle buradan da çıktıktan sonra diğerleri doğmadan şunu öldüreceksin. Öldüreceksiniz dediğim canını 9000'in altına indirmelisiniz. Şöyle hemen indirelim.
Canını 9000'in altına indirdikten sonra çıkıyoruz. Bundan sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Leon'un bir üstünde Gene olduğu için Gene en düşük kupaya sahip karakteriniz Tick değil mi? Tick'i seçiyorsunuz. Savaşçılara girip buradan Gene'yi seçip seçe basıp direkt tek hesaplaşmaya basıyorsunuz. Bunu hızlı yapın. Hızlı yapmazsanız taktik işe yaramaz. İlk önce söyleyeyim bunu da. Ondan sonra bu hesaplaşmada kesinlikle ikinci olmanız gerekiyor. Eğer ikinci olmazsanız taktik işe yaramıyor. Birinci de olmayacaksınız, ikinci de. Sadece ikinci olacaksınız. Hayır, hayır, geliyor, geliyor, gelme, gelme, gelme. Ya of, olmadı ya. Şöyle. Ben size tekrar göstermek istiyorum. Ya da göstermeye gerek yok ya. Siz yaparsınız. Videoyu uzatmayayım. Ondan sonra buradan Gene'yi seçtikten sonra en düşük kupaya sahip karakterinizi alıyorsunuz. En düşük kupaya sahip karakteri aldıktan sonra bir tane çift hesaplaşma yapıyorsunuz. Çift hesaplaşmamızı da yapalım. Göstereyim ben size. Bu arada siz de benim önceki videolarımdaki gibi benimle birlikte kupa kasmak istiyorsanız Instagram'dan beni takip etmelisiniz. Instagram adresim inceabdullah27 yazarak bulabilirsiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olanların, pardon, videomu izleyenlerin %80'i kanalıma abone değil. Şöyle. Şöyle uzaklaşalım buradan da. Şöyle arkadaşımızı bekleyelim. Şimdik fırla bakalım kafa çocuk. Şöyle takip edelim. Takip, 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 takip. Tamam, öldü. Öldü. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Şöyle alalım şunu da, öldürdük. Ve burada da birinci olmanız gerekiyordu. Ve birinci de olduk. Birinci olduktan sonra çıkış yapıyorsunuz.
Bu sefer Leon'u hemen Frank'in üstüne basıp çıkacaksınız. Ve bir kere de Frank'le maç atacaksınız. Hemen göstereyim. Bu taktiğimiz biraz uzun ve Leon almak da çok kolay bir şey olmadığı için bir Frank'imizle çift hesaplaşma açıyoruz. Şöyle hemen göstereyim. Nani'miz var. Çok kötü bir oyuncuya benziyor kendisi. Ya şöyle alsan işte ya. Şöyle onu da öldürdük. Hemen şöyle aldı bizi. Arkadaşlar, dediğim gibi burada da birinci olmanız gerekiyor. Olmazsanız taktik işe yaramaz. Eğer Leon'da çıkarmak istiyorsanız 5 tane küçük kutu, 5 tane orta boylu kutu ve bir tane de mega kutunuzun olması gerekiyor. Eğer bu kutular da sizde olursa karakterinizi çıkarırsınız ve Leon'uzu çok güzel bir şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve yeni intromuzu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.